Merhaba, şöyle bir düşünelim. Otelinizin her bir rezervasyonunda aslında kazanabileceğinizden daha azını mı kazanıyorsunuz? Yani masada para mı bırakıyorsunuz? İşte bugünkü konumuz tam da bu. Bu para kaybını nasıl durduracağımızı ve karınızı tavan yaptıracak o gizli gücü, yani Metasearch platformlarını birlikte keşfedeceğiz.
Hadi o zaman direkt konunun özüne dalalım. Biliyorsunuz otellerin bugünlerde başını en çok ağrıtan şeylerden biri online seyahat acentelerine, yani şu bildiğimiz OTA'lere olan bağımlılık.
Şimdi size çok basit bir soru ve dürüstçe cevap vermenizi istiyorum. Yaptığınız her bir rezervasyonun ne kadarı ama gerçekten ne kadarı sizin kasanıza giriyor? İşte bu soru aslında bütün sektörün kanayan yarası olan o yüksek komisyonlara dokunuyor.
Ve işte o acı gerçek rakamlarla karşımızda. Düşünsenize, 100 liralık bir rezervasyon alıyorsunuz ve bunun 15 lirası, hatta bazen 30 lirası daha siz o parayı görmeden hop aracının cebine gidiyor. İşte bu OTA'lere giden o devasa pay. Asıl çözmemiz gereken sorun da tam olarak bu.
Aslında denklem çok basit. OTA'ler ne yapıyor? Size görünürlük sağlıyor. Evet, bu doğru. Ama bunun bir bedeli var, hem de ağır bir bedel. Birincisi, kar marjınızdan ciddi bir pay veriyorsunuz. İkincisi ve belki de en önemlisi, en değerli hazinenizden, yani kendi misafirinizin verilerinden vazgeçmiş oluyorsunuz.
Peki bu kısır döngüyü nasıl kıracağız? İşte tam bu noktada oyunun kurallarını değiştiren ve kontrolü tamamen size geri veren o harika alternatifi konuşmaya başlıyoruz: Metasearch platformları.
Metasearch nedir diye sorarsanız en basit haliyle şöyle, potansiyel misafirleriniz için bir fiyat karşılaştırma sitesi. Ama sizin için misafire doğrudan ulaşabileceğiniz muazzam bir vitrin demek. Tüm seçeneklerin arasında kendi teklifinizi parlatma fırsatı.
Şöyle bir geçmişe gidelim, buraya nasıl geldik? Her şey 2000'lerin başında o ilk karşılaştırma siteleriyle başladı. Sonra 2010'larda dev bir oyuncu sahaya girdi, Google. Ve bugün artık Google'ın arama sonuçlarından ayrı düşünülemeyen, inanılmaz güçlü bir sisteme dönüşmüş durumda.
Ve işte karşınızda oyunun şahı, Google Hotel Ads. Gücü nereden geliyor biliyor musunuz? Hepimizin günde defalarca kullandığı Google arama motorunun ve haritaların tam kalbinde olmasından. Bu da onu inanılmaz etkili bir silah haline getiriyor.
Peki, tamam, bu sistem çok güçlü, anladık. Ama bunu kendi otelimiz için nasıl bir para basma makinesine dönüştürebiliriz? İşte şimdi işin strateji kısmına, yani en heyecanlı yerine geliyoruz.
Bakın, masada 3 büyük oyuncu var. Eğer ben herkese ulaşmak istiyorum diyorsanız adresiniz belli: Google Hotel Ads. Benim müşterim fiyata daha duyarlı diyorsanız o zaman Trivago'ya bir göz atmalısınız. Yok, benim için yorumlar, deneyimler ön planda derseniz TripAdvisor sizin yeriniz. Kısacası önemli olan sizin müşterinizin nerede takıldığını bilmeniz.
Gelelim maliyetlere. En güzel yanı ne biliyor musunuz? Kontrol tamamen sizde. İsterseniz biri benim reklamıma tıklayıp siteme gelirse öderim dersiniz ki buna tıklama başına maliyet diyoruz. Ya da en risksiz yolu seçersiniz. Ben sadece ve sadece kesinleşmiş bir rezervasyon alırsam ödeme yaparım. Bu da edinme başına maliyet. Yani bütçenizi sıfır riskle yönetebilirsiniz. Peki bu işe yatırdığım paranın karşılığını alıyor muyum sorusunun cevabı, gelin şu matematiği basitleştirelim ve yatırım getirinizi yani ROI'yi nasıl hesaplayacağınızı adım adım görelim. Bu basit formül stratejinizin işe yarayıp yaramadığını size bir ayna gibi gösterecek.
Ve sonuç %1900. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu harcadığınız her bir lira için tam 19 lira geri kazanmanız demek. Evet, yanlış duymadınız. İşte doğru bir metasearch stratejisinin size sunabileceği inanılmaz potansiyel bu.
İyi, güzel, teori harika ama gerçek hayatta bu işler gerçekten böyle yürüyor mu? Hadi gelin bunu görmek için şimdi sizi Belek'e götürelim ve iki otelin gerçek hikayesine bakalım.
Sahnenin bir köşesinde A oteli var, Metasearch kullanıyor, web sitesi mobil uyumlu, rezervasyon sistemi tıkır tıkır işliyor. Diğer köşede ise B oteli. Sadece oltalara bel bağlamış, web sitesi eski, mobilde doğru düzgün çalışmıyor bile. Biri geleceğe oynuyor, diğeri ise geçmişte sıkışıp kalmış gibi.
Ve işte sonuçlar. Grafik her şeyi anlatıyor aslında. A oteli her bir rezervasyonu B otelinin tam yarı maliyetini alıyor. %9'a karşı %18. Bu kar marjında geceyle gündüz kadar büyük bir fark demek. Yani kazanan kim? Tabii ki A oteli. Ama bakın, olay sadece daha fazla net kar elde etmeleri değil. Bundan çok daha fazlası var. Aynı zamanda gelecekteki pazarlama çalışmaları için altın değerinde misafir verilerini de topladılar. İşte gerçek zafer bu. Peki bu strateji sadece bugünün sorunlarını mı çözüyor? Kesinlikle hayır. Asıl gücü sizi geleceğe hazırlamasında. Hadi son bölümümüze geçelim ve bu işin bizi nereye götürdüğüne bakalım.
Şunu bir dinleyin. Hey Google, Belek'te oyun parkı olan aile dostu bir otel bul. Bu cümle artık bir bilim kurgu filminden değil, bugünün sıradan bir anından. İnsanlar artık böyle otel arıyor. Peki bu soru sorulduğunda Google'ın verdiği cevaplardan biri sizin oteliniz mi?
Sırada Nemi var. Misafirinizin ne istediğini ondan önce tahmin eden yapay zeka. Web sitenizde 7/24 soruları yanıtlayan akıllı chatbotlar. Ve tek bir tuşa bile basmadan sadece sesle yapılan rezervasyonlar, bütün bu gelecek bugün atacağınız doğru metasearch adımlarının üzerine kurulacak.
Ve bugünkü analizimizi zihninizde dönüp durmasını istediğimiz tek bir soruyla bitirelim. Sizin şu anki rezervasyon stratejiniz sadece bugünü kurtarmak için mi yoksa yarının dünyasında kazanmak için mi tasarlandı? Vereceğiniz cevap otelinizin kaderini belirleyecek.